Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kızlara özel Minecraft'tan bölüm ikincisi ağaç, ağaç yaptım işte, böyle ağaçta uyanabilecek. Evet, ben birazcık oynadım arkadaşlar ve çok kötü. Bakar mısınız? Bu ne? Bu tatlı kaldı bir tek aralarından ya. Huysuz da pembik öldü. Hani böyle civciv taktım ben, niye bunu taktıysam. Alıyorum. Şimdi pembe arkadaşlar getirmeye çalışacağım. Hemen gör. Arkadaşlar ben bunlar tatlıyı üç tane arkadaş getirdim ve çocuk doğurdular. Bu ne ya? Ne oldu bunları? Neyse ben hemen bunlara isim takıp geliyorum. Arkadaşlar ben isimler buldum. Göstereyim. Birkaç tane patlak koydum ya. Patlak bu. Tatlı, güneş, bebiş, patlak. Bu da patlak. Ben binemiyorum ya. Bineceğim. Bak atıyor üstüne salak salak. Pinky. Ondan sonra adam ol dedik. Aa bak. Tuvalet evcilleştirildi. Open diyor avantaj. Hemen şuradan bir tane şey alalım. Biz istersek de nasıl çıkacağız onu bilmiyorum. Ha bak attı güzel. Bu atıyor. Attım. Bir dakika, atıyor mı? Bak atıyor. Bundan çıkış yok. Ben bunları tuvaletle dışarı falan çıkarmıyor. Sen ne yapıyorsun burada? Sen de isim takacağım ya. Bir tane sumak, diğeri de papi. Papi olsun ya, papi. Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Umarım videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evde bitirelim bari. Hoşça kalın ve bye.